Merhabalar arkadaşlar. Ben Sayra. Bugün yepyeni bir P K X D videosuyla hepinizin karşınızdayım. Çok <coughs> aradan sonra beraberiz. Ee, ilk bir küçük bir açıklama yapayım. Bu niye bu kadar uzak anlamadım. Ee, arkadaşlar bu benim son videom değil de sekiz aylık bir son videom. Bilmiyorum. Ee, bunun gibi boş zamanlarımı bulursam çok iyi olur. Neyse. Ben arkadaşlar e, L G S öğrencisi olduğum için çok videolarla telefona da bakamayacağım. Sen de ne uğraştırdın ama ha? Bir dakika. Neyse sonra ne diyorduk, devam edeyim. L G S öğrencisi olduğum için arkadaşlar telefona çok bakamayacağım. Hatta en son toplumda video atmayacağım dedim ama, dedim ama şu an yani bütün her şeyimi yaptığım için e, boş bir zaman yakaladım. Ve bunu da sizin için değerlendirmek istedim. O yüzden video çektim. Yani çekiyorum. E, yani gerçekten çok bakamayacağım bu sosyal platform işte o bak ona. Ee, başka diyeceğim yani <laughs> çok bir şey yok işte. Şu L G S işte beni engelliyor sadece. Ama olsun işte. Ee, bu sabah e, P K X'ye girdim. Kurstaydım. Okula baktım. iki üç bir küçük bir alışveriş yaptım. Ben e, X P Plus'umu yeniledim. Bir ay boyunca X P Plus kullanmamıştım. O beni sıktı. X P Plus alıyorum. Fakat bu reklam değil. Özendirmek de değil. Yani bunu demek istedim. Pek çok bir şey bilmiyorum. Bana şuradan arkadaşlar ben etkinlik biletini kendim para vererek almadım. Bana buradan çıktı. Bu arada bundan üç kere aldım. Pardon üç diyorum, iki kere. İşte oradan bana ikinci kez bu çıktı. Başka da yok. İşte tamamlayınca şunu geliştir falan yeni şeyler gelmiş bu arada. Ha, bir, birazcık da Brawl Stars hakkında konuşayım sizinle. Brawl Stars'ı iki tane güncelleme geride bıraktık. Yani onları çekmedim videosunu. Bunu da aynı şekilde iki tane güncelleme geride bıraktım. Ee, işte o yüzden çekemedim. Tatilde de aslında ben size çok video çekemedim. Aslında benim tatilde size bayağı her gün yine işte video atmam gerekirken bir iki üç kere attım. Bunun için de özür dilerim. Ee, o zaman güncelleme hakkında konuşabiliriz şimdi, bu güncelleme hakkında. Şu koltuk takımını istiyorum arkadaşlar. Bir tane evim var benim boşta bu arada.
Onu aslında bu ev olsa da çok iyi olur. Şöyle bakın, bu arada yeni o kostümü aldım. E, bu arada bir daha bir de şey diyordum işte, video çekemediğim sebepleri de e, taşındık diye, taşıma süreci diye e, video çekemedim. Ha, bu arkadaşlar bunu şey yapabilirim. İşte Cadılar Bayramı için de bu Cadılar Bayramı. Ama şu an bu olsun, ondan sonra kararlaştıracağım. Onun için bu arada param bayağı birikmiş. Şunu alamıyoruz, neyse. Bir şu grubu falan girelim. Aha. Hi, ne oldu? Kulüpten ayrıl. Niye şuradaki işareti var? Öykü, istesem şu an hepsini geçerim ama uğraşmayacağım. Gerçekten uğraşmayacağım ya. Çünkü acelem var bu arada, o yüzden şu an sizi gezdiriyorum sadece. Şöyle hızlı şey alalım. Böyle aha kız. Oha çok iyi. Ha, düştük. Bu arada e, ben şu an size video çekmediğim günlerin hepsini ben P K X'e girip yani beş dakika sürmeden çıkıyordum. E, serim bozulmasın diye. Bunlar da ne ya? Bunlardan mı toplamak gerekiyormuş? Bu arada bu güncelleme hakkında e, ideal yani. Çok wow denecek kadar bir şey de bilmiyorum. Onları bu akşam şeyden öğreneceğim. Ee, Mia'dan. Ay Turkcell. Turkcell yedim beni, reklam değil. Şöyle bir bakınca da aslında çok da iyi duruyor ha. Beğendim. Şunun yüzü Cadılar Bayramı ilgili illaki bir yüz vardır ama ben bulamıyorum ya. Böyle korku falan. Yani bulamıyorum. Aha da yok yani. Ama ben var diye hatırlıyorum işte. Burası böyle. Şu evi almak istiyorum. Ev çok hoşuma gitti. Ama alamayacağım. Ay mübarek gülüşüne diyeyim senin ben. Hı hı. Bu arada uzun aradan sonraki ilk videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın canlarım. Aha ne oldum ben? Tövbe tövbe. Neyse bu şekilde devam edelim. Bir şey olmaz.
Ama evin dış görünüşü falan, yani içi gerçekten de gerçekçi. Gerçekmiş gibi görünüyor da bunda çok oda yok kız. Şöyle bakıyorum, o şeyden de yok. Sürpriz kutu. Ha, evde çok aslında oda yokmuş kız. Şunları çıkalım. Size mağazayı biraz şey yapayım. <clears throat> Bundan bana çok güzel bir şey çıkmadı lanet kere. Şey çıktı bana, lanetli ayı arkadaş. Ben Kerberus ve küçük ısırık arkadaşı hayalet mumyayı istiyordum. Yani. Ama hiçbir tanesi çıkmadı. Şeyimi biriktirirsem, o bal kabaklarını biriktirirsem alırım. Buradan alacağım bir şey yok, o zaman burayı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da e, o videomdan nasıl size söyleyeyim. E, evin yarısına kadar geldim, videoyu kapattım. Bu da videomun ikinci bölümünü çekiyorum. İkisini birleştireceğim. Ve bir video gelecek size bugün. En son buradaki şeyleri size gösteriyordum ve hepsini gösterdim diye biliyorum. E, bu paketi asla almam. Asla da para da vermem. Çok yani hiç benlik değil. Ve çok saçma. Şuradaki paketlere bakacağım. Yılan paketi. Hmm. Ne zebze paketi. Hiç de nasıl diyeyim, açılmıyor. Ha, açıldı. Böyle. Bu da şu an benim ikinci boş bulunduğum bir zamanda size video çekmeyi istiyorum ve çekiyorum. Paramı arkadaşlar bir milyon yapmak istiyorum ve bu çok güzel. Bunu almak istiyorum. <clears throat> Onunla gözüm kaldı. Bu çok güzel bir şey bu arada. Anam. Aa, bunu biliyorum ya. Eski sezonlar şey yapıyorlar. Hmm, o şu bende vardı. Böyle ama ben şunun arkadaşlar e, saçını ve yüzündeki o makyajını istiyorum. Yüz ifadesini. Ama alamayacağım tabii ki de. <laughs> e, ben bunu aldım arkadaş. Hayalet mumya. Yani evleri güzel yani, gösterdim size buralar falan. Şimdi ben şuraları gezmek istiyorum. Şöyle bir bakalım. Şöyle bakalım ki belki kutu falan yakalarız. Hep hiç de kutu şeyine bakmadım ama.
Öyle değişik. Acaba başka bir değişik dünya var mı? Onu bilmiyorum. Veya giriliyor mu başka bir dünya onu da bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Şurada bir şey var. Bir dakika, hemen çözelim. Bakalım alabiliyor muyuz? Ana! Aa, bir dakika, ben şu an batmıyorum. Ama bu zıkkımın yanına çıkamıyorum. Şuna baksanıza. Değişik duruyor. Şöyle derinlere daldık mı? Derinlere dalalım mı kesin? Geri çıkamayacağım. Buradan çıkarım da çok çok derine gittim de arkadaşlar yani ben çıkamıyorum. Yani çıkarmıyor. Şuradakini aldım arkadaşlar. Bu arada bu etkinlik bileti bana arkadaşlar kutudan e, beleş olarak geldi. Brawl Stars P K X'de aşırı derece değişiklik var. Yani bilmiyorum, ben uzun zamandır girmedim ama ben öyle görüyorum. Mağazaya falan biraz daha bakalım. Ha, bir tane daha mı alma hakkım var? Hı, yokmuş. Başka yeni şeyleri görmek istiyorum, bakmak istiyorum ama yok yani. Ha, şu an benim buradan istediğim bir paket var mı dersiniz, var. Ama yani o <laughs> desem ki alamazsınız ki bana. Şu evi istiyorum arkadaşlar. <laughs> Bu ev çok güzel. Bakayım yedi yüz elmas ne kadar? Uuu, iki yüz yetmiş dört lira. Aslında bunun iki tane kaç, yedi yüz mü? Hı. Yok, bir yan şundan elli altı T L'lik olandan iki tane alırım falan dedim ama yok, olmuyor. Ha, doksan üç liraymış. Şey bir yan arkadaş şu dört bine tıklayasım geldi ama tövbe yani. Ona tıklarsınız, babanız annesi size tıklar arkadaşlar. Kısa bir örnektir bu. Tabii ki de hayır da. Oğlum ay çok güzelmiş ya. O evde gözüm kaldı. Yani evet, dediğim doğruydu bu arada. Ona bu tıklarsınız, anneniz babanız da size tıklar. Buradan başka bir şey alamam ki, param da yok ya. Aslında seni bir bakayım ya senin içine. Bir bakalım şunun içine ya. Hı.
Ha bu arada e, bir evimde e, pardon <laughs> bir şeyde yani ilk çektiğimde arkadaşlar buraları falan düzmemiştim de ya şurayı bak şurayı şu şekilde başka yere almak istiyorum. Almak istiyorum. Ama alamayacağım gibi duruyor. Bir şey diyeceğim. Bak. Şu evime giriyorum, tamam mı? Ben istiyorum ki şuradakilerin hepsini, hepsini kaldırayım. Ama bakın kaldırılmıyor. Neden? Neden bu sıkıntıyı benim başıma getiriyorsunuz? Bak birisi de yok ki ışınlanayım. Ya da şuradan birilerini sıktım da yanlarını ışınlanak. Ben niye burayı böyle yapamıyorum? Kaldıracağım, kaldıramıyorum ya. Bu mobilya sınırı. Halbuki az koymuşum yani. Bak altmış tane, altmış dokuz tane mobilya koymuşum. Ben niye bunu kaldıramıyorum? Admin. Beni bak kızdırma. Bu iş birisi kabul etti de çıkamam ki ben buradan. Yani şimdi bir, bir yer donuyor desem yok. Yani bir yer ışınlamıyorum ki. Çık buradan Allah'ım sen bana sabır ver. Ama bak şimdi çıkmak zorunda kaldım lanet kere. Allah Allah evim dedim bir güzel olsun, tamam mı? Bak en fazla ne olabilir ki dedim yani. Şunun içine gireyim bakayım ne var burada. Ama bak şimdi ben bu şimdi bunu alırsam bunu diyeyim içine düzdüm. Aşırı bir fakir bir ev ya bu. Bu ne? Her taraftan bir şey fışkırıyor mübarek. Ama benim böyle şeylerim mi varmış? Vallahi yeni fark ediyorum. Yani bu olmaz. Bunu ele. Bu hiç olmaz. Bunu ben ne emeklerle düzdüm. Bir şey diyeceğim. Ben şunun üst katına hiç çıktım mı? Oha lan şuradaki ne? Bir dakika. Pardon. Şuradakini bir an on bin görünce gözlerim fal taşına döndü. Bak. Burada yapılacak bir yer yok. Ha bak ben bunu almışım ha. Ay, oha. Tamam da tamam. Burası böyle. Zaten ben bu evin içine her şeyi tıkıştırmışım. Tıkıştırdım. Ha, şunu şunları alsa. Aa, bu, bu evde de olmuyor daha doğrusu ya. Buraya yapacaktım hatta ben.
He, bak bunu yenilikleri gösterdim sen. Öyle dedi şerefsiz. Heh, tamam. Ay şunu denemek istiyorum. Hii, aman Allah'ım. Ay aslında bir şey çok da kötü. Çok da güzel de olmadı. Yani şu saçın aynısından var bendeki. Bu saçın aynısından yaparım kendime. Kendime çorbası. Bir tane çekilelim şöyle yani. Şöyle. Aa, bak şuradaki detay güzel oldu. Ne hatası ya? Zaten hep bir hata oldu diyorsun. Ee, başka değişiklikler yok arkadaşlar. Videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.